Kızılay, kan ver hayat kurtar sloganı ile milyonlarca insana hayat dağıtmaya devam ediyor. İletişim Fakültesi ve Kızılay İşbirliği ile yürütülen kampanya kapsamında gönüllü öğrenciler kan bağışında bulundu. Öğrenciler önce form doldurdu, sonra kan alma aracında bağışta bulundu. Sağlık durumu kan vermeye elverişli olan herkes kan bağışçısı olarak hayat kurtarabilir.
Burada bulunma nedenimiz aslında bir hayır yapmak. Bir kişinin kan bağışı 3'e ayrılarak 3 kişinin faydalanmasını, farklı özelliklerde 3 kişinin faydalanmasını sağlıyor. Ve her kan bağışından sonra da bir fidan dikiliyor. Bu sayede topluma ya birbirimize çok güzel bir yardımlaşma örneği sergilemiş oluyoruz.
Kızılay kan toplayarak doğaya da katkıda bulunuyor. Kızılay'ın bir kişiden aldığı kan 3 kişinin hayatını kurtarıyor. Ayrıca bağışlanan her kan için bir fidan dikiliyor. Kan verme işlemi aslında oldukça basit.
Kan vermekten korkmaları doğal. İğneyle alınıyor neticede. Bir sürü bilinçaltımızda olan bildiğimiz, bilmediğimiz korkularımız gün yüzüne çıkıyor ama burada şunu düşünmek lazım. Burada yaşayacağımız stres daha büyük stresler çeken insanların hayatına faydası oluyor. Yani yaşayacağımız sadece ufak bir iğne acısı. Onun dışında herhangi bir yan etkisi veyahut da vücutta bir kayıp yaşaması söz konusu değil.
Kan bağışlayan gençler herkese çağrıda bulundu.
Korkulacak bir şey yok. Tamamen basit bir işlem. Herkesin yapması gerek. Bu konu hakkında korkuları bir kenara bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada bir hayat kurtarıyoruz sonuçta.
Gerçekten gerek kan bağışı gerek kök hücre bağışı çok önemli. Diğer arkadaşlarıma da kesinlikle bunu öneriyorum. Kan vermeleri gerçekten gerekli. O yüzden herkesi kan bağışına bekliyorum ben.
Gün boyunca toplam 32 bağışçı kan verdi.